Yıl 2019, hala belediye çukuruna düşüp yaralananlar var. Onlardan biri 90 yaşındaki Asiye Nine oldu.
İndim, kapıyı kilitledim, baston elime aldım. Tıkır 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 oraya vardım.
Sonra kendini rögarın içinde buldu.
Adım atasıcılar. Oraya ayağım bir etti, ayağım oraya durdu. Hadi dingeldim kaldım. İşte böyle düştüm.
90 yaşındaki Asiye Çetin önceki gece dolaşmak için dışarı çıktı.
Bu yollar ne zamandır böyle abi?
2 senedir.
Yol çalışması tam bir yıldır sürüyordu. Üstelik işçiler açtıkları rögar çukurlarını kapatmamış, çevresine önlem bile almamıştı.
İndim, kapıyı kilitledim, baston elime aldım. Tıkır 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 oraya vardım. O adı seni batasıcılar koyanlara. Oraya kapının önüne koyacaksınız da ta oraya kadar yeri koy.
Asiye Nine kendini o rögar çukurlarından birinin içinde buldu.
Gece karanlık olduğu için düşüyor. Çıkmasa soğuktan donacak zaten.
Bağırdı, yardım istedi.
İçeri düştüm gari. Güler, güler, güler. Gelip ben düştüm.
Sesini duyanlar koştu, onu düştüğü çukurdan çekip aldı.
Elimden yüzüm. Başka bir yerim şikayetim yok.
Asiye Nine iyileşeceği günü beklerken bir yandan da onu bu hale düşüren belediyeye kızıyor.
Adım atasıcılar.
Adı Rögar ama sorumsuzluk ve ihmalkarlık onu maalesef Türk işi bir ölüm tuzağına dönüştürüyor. Ne şehittir ne gazi, pisi pisine gitti Niyazi'deki o pis ölüm şekli de bizim gibi temiz insanlara hiç yakışmıyor.